Harman Bank. 3 ay faizsiz kredi.
Selam millet, ben Copkaya. Bugün sizlerle beraber Provanas Survival Vadi'deyiz. Arkadaşlar hemen warp kutular yazarak siz de warp kutuları yayabilirsiniz. Bu şekilde burada kutular falan var. Sihirli kutu, spawner çıkabiliyor. Sunucuya vote verdiğiniz zaman buradan spawnerlardan vesaire buradaki itemlerden size çıkma şansı kazanıyorsunuz. Burada özel zırh kutusu var. Burada yani kara büyü sistemi gibi de değil gibi de değişik bir mantığı var. Hasar azaltması, işte düşme hasar azaltması falan var. Bu slash profil yazarak buradan yani bakabilirsiniz.
Slash profilden de onlar kanka.
Siz biraz da incelerseniz daha net anlarsınız. Hocam MCMMO nedir?
Reis bunlar ilk önce bir görevlerde bir yani asıl yeri görevlerde bunların. Ondan sonra MCMMO level'ını 50 level arttırdıktan sonra mesela benim kazıcılığım 50 level. Kazmayı elime alıyorum abi. Sağ tıkı yapıyorum. Shift'i basıyorum. Bu belirli bir saniye senin hızlı kazmanı yarıyor. Mesela baltayı alıyorum. Sağ tık yapıyorum. Baltayı en alttan kırıyorum. Gerçekçi Minecraft fiziğiyle alttan yukarı yıkılıyor.
Arkadaşlar hemen balıkçı kutusundan hemen ufakça bahsedelim. Efsane ve balıkçı olduğunuz mesela bak burada görüyorsunuz. Herhangi bir oltanızın, bunlar tılsımlar. Tılsımlar sizin daha fazla balık tutmanıza falan yarıyor. Hemen fish menü yazarak da buradan tılsımların ne işe yaradıklarına da siz de tek tek okuyup bakabilirsiniz. Burada Master Fisherman diye bir muhabbet var. Şimdi bu bir tılsım. Ve bu tılsımın özelliği daha işte yani ender balıklar yakalamanızı yarıyor. Bilginiz olsun. Siz buraya gelerek tek tek hepsini okuyabilirsiniz. Arkadaşlar size bankadan bahsedeceğim. Banka üzerinizde bulundurduğunuz bakiyeyi öldüğünüz zaman yarı yarıya düşüyor. Paranızı bankanıza koyuyorsunuz. Hemen bankaya tıklayalım. Benim şu anki param 229.000. Para çekme, işte para yatırma ve işte yani yaptığınız işlemler falan var. Buradan eğer gerçekten çok fazla paranız varsa buradan hesap falan alabiliyorsunuz.
Harman Bank. 3 ay faizsiz kredi.
Bunu başa koyacağım.
Koymayan adam değil.
Tamam mı? Size Warpend'den bahsedeceğim. Warpend yazdığınız zaman direktmen hiç portal aramadan, yani uğraşmadan direkt end'e bu şekilde ışınlanabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Bunu da hemen üstünden geçelim dedim. Çünkü Elytra arayan ve isteyenler için buradan gerçekten çok faydalı. Sonra geldik. Buradan size rankları bahsedeceğim. Slash rank yazarak yani rütbe. Rütbelerden bu şekilde görebilirsiniz. Çeşitli görevler veriyor size. Mesela bir hayvanı evcilleştir, 50k para biriktir, bak düştüğünüzde yavaşlatacak bir bal bloğuna zıpla gibisinden. Bu görevleri yaparak hemen ranklanmış dövüşçü, çalışkan, tecrübeli, amatör vesaire. Bunlar var. Arkadaşlar siz de bu şekilde görevleri tamamlayarak rank atlayabilirsiniz. Rankların özellikleri falan var. 10. rankta spawner kırabilmeniz açılıyor gibi özellikler var. Sunucuda günlük olarak her gün event oluyor. Yani bu eventlere katılarak gerçekten paranıza para katabilirsiniz. Event yazarak hemen gidelim. O günün ne eventi varsa <clears throat> bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu şekilde bakarak kontrol edebilirsiniz. Mesela ben bugün pazarda çekiyorum. Balıkçılık turnuvası, boss, 12 dakikalık zindan etkinlik anahtarı ve hazine golemi PvP alakalı bir şeymiş. Yani bu şekilde olacak. Bazı günler olmuyor bu PvP muhabbeti. Event saatlerini merak edenler varsa Discord açıklama kısmında Discord'ları var. Oraya gidip bakabilirsiniz. Videoyu da fazla uzatmayalım. Sadece güzel video olsun diyelim. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.